Hatay Valisi Rahmi Doğan, iki bin yirmi bir yılında gerçekleştirilecek Uluslararası Optimist Yelken Yarışları'nın Hatay'da yapılacağını duyurdu. Vali Doğan, sosyal medya hesabındaki paylaşımında Madenli Su Sporları Merkezi ve Yat Limanı yapım çalışmalarının Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın onayı, on altı bakanlık ve kamu kurumunun görüşü alınarak başladığını hatırlatarak Türkiye Yelken Federasyonu on üç on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde yapılacak Uluslararası Optimist Yelken Yarışları'nın Arsuz'daki bu limanda yapılacağı bizlere bildirildi. Kentimize turizm açısından önemli katkılar sağlayacak bu önemli organizasyonun Hatay'ımıza hayırlar getirmesini temenni ediyoruz ifadelerine yer verdi.